Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Güzel kardeşlerim, piyasamızda neler oluyor? Bu fırtına öncesi sessizlik neyin işaretidir? Ultra ralliler mi geliyor? Formasyonlar ne diyor? Olumsuz haberler var mı piyasada? Onları sizlerle paylaşıyor olacağım. Olumsuz haberler demişken arkadaşlar, herhangi bir olumsuz gelişme şimdilik yok. Piyasa rahat, durgun. Hong Kong hala bu işin peşinde. Yani merkez olmaya devam ediyor. Bu da kripto paralar için iyi bir haber. Şunu da söyleyeyim. Güzel kardeşlerim, bu altcoin'lerde çoğunuz terste kaldınız. Sabredenler mutlaka bir gün meyvesini yiyeceklerdir. Güzel kazançlar elde edeceklerdir. Tabii ki bu videoda anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermez. Hiçbir zaman alın, tutun, satın tavsiyesi vermiyoruz burada. Güzel kardeşlerim, şimdi gelen maillerden cevap vermek istiyorum sizlere. Bazı kardeşlerimiz mail atmışlar. Hocam şu coin'i alabilir miyiz, bu coin'i alabilir miyiz? Hayır arkadaşlar, bu tür mail atmayın lütfen. Çünkü bunlara cevap vermiyoruz. Ayrıca biliyorsunuz ki bizim maillerimiz ne içindir? Güzel kardeşlerim, bize ulaşamayan, portföyle ilgili bir sorunu olan kardeşlerimiz içindir. Yani tabii ki siz de yazabilirsiniz ama normal bir probleminiz varsa yazabilirsiniz. Yani burada şu coin'i alayım, bu coin'i tutayım şeklinde lütfen yazmayın arkadaşlar. Çünkü doğru, biz portföy yönetiyoruz. Yoksa finansal okuryazarlığınız, yoksa vaktiniz, o zaman yazabilirsiniz. Dersiniz ki ya hocam biz yatırımcıyız ama vaktimiz yok. Bu yüzden de size ulaşmak istiyoruz. İşte o zaman bizim mail adreslerimiz zaten videoların bütün açıklamalar kısmında var. Bulamayanlar için de buraya tekrar ekrana getiriyorum arkadaşlar. Portföy yönetimi için mail adresimiz budur. Birinden ulaşamayan diğerinden zaten ulaşıyor. Daha önce problem yaşadığınız için sizlere bunu sizlerle paylaşmış oldum. Güzel kardeşlerim, özellikle nakitte olanlar hangi coinlere yatırım yapacaklarını bilmiyorlarsa mutlaka bir finansal okur yazarlığı olanlarla yoluna devam etsin. Unutmayınız ki eğer yakınlarınızdan biriyle bu işe devam ediyorsanız ve aldığınız coinlerde ilk ayda zarar ettiyseniz o finansal okur yazarlığı olan kişiye suç bulmayın.
Bu piyasadır, risktir. Burada kazanmak varsa kaybetmek de vardır. Bu ay kazanırsanız, kaybederseniz bir dahaki ay kazanırsınız. Eğer tabii ki doğru bir proje seçmişseniz, doğru yatırım yapmışsanız mutlaka bu ayki zararınızı bir dahaki ay çıkarabilirsiniz. Ama seçeceğiniz proje çok önemli. Seçeceğiniz coin çok önemli. Piyasada 23 binden fazla coin var. Hangi birini seçeceksin? Kimin ne yaptığını nereden biliyorsun? İşte bu konulara dikkat etmeniz lazım. Hele hele böyle piyasaların kırmızı oluşu, böyle düşüşler, düzeltmeler, alışlar için güzel fırsatlar veriyor arkadaşlar. Evet, lafı fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Grafik, yorum ve analizlerimize geçelim. Bitcoin'de son durum ne? Altcoin'de neler var? Ethereum nereye gidiyor? Şöyle bir göz gezdirelim piyasanın durumunu arkadaşlar. Onları, grafiğini sizler için inceleyelim. Buyurun yorum ve analizlerimize. Efendim tekrar hoş geldiniz Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza. Güzel kardeşlerim, Total 2'ye baktığımızda bugün %1,5 civarında bir geri çekilme var ama daha birkaç gün önce 500 milyar, 590 milyar dolarlardan bahsediyorduk. Şu anda 606 milyarın üzerindeyiz hala. Bu tabii ki iyi işaret. Bakınız grafikte de, yani günlük grafikte bakıyoruz. Şu anda altcoin'lerin durumu burada. Eğer 700 ile 800 milyar dolara doğru bir hareket başlarsa güzel bir ralliler kapıda olacaktır arkadaşlar. Peki dominans ne yapıyor bugün? Yarım puanlık bir yeşillikte güzel kardeşlerim. 4 saatine baktığımızda dominansın yarım puanlık bir yeşile geçtiğini görüyoruz. Dominans buradan yükselen, alçalan, yükselen, alçalan şeklinde gidiyor. Bu da inşallah yarın bir kırmızılığa bürünecekmiş gibi bir hava veriyor. Önünde çünkü direnç var 47-48'lerde geri dönebilir. Bitcoin ne yapıyor hocam? Bitcoin 28.031 dolar. Yani 28.000 dolar seviyelerinde yatay pozitif olarak yoluna devam ediyor. Şu anda yarım puanlık kırmızıda olsa da saati saatine uymayacaktır arkadaşlar. Dikkat! Saati saatine uymayacaktır. 28.000 dolarlarda çok kaldık. Bakınız birkaç günden beri burada konsolide olduk. Her an bir patlama yapabilir 30.000'e doğru. Geri çekilmez mi hocam? Evet, o da mümkündür. O da 27.000 dolar seviyeleri. Orada bir destek var. Daha önce bir iğne attı ama ben burada kalacağını fazla düşünmüyorum. Bir oynama yapabilir. Bir yani açığa satış işlemlerinin, türev işlemlerinin patlatma operasyonu olabilir. Ama yine de Bitcoin'de ben yönün yukarıya doğru devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Hocam nereye gidecektir? Bitcoin nereye gidecektir? Dünkü videomda da bahsettiğim gibi bizim daha önce bir direnç seviyemiz var. 28.400-28.500 dolar. Buraları kırmamız lazım arkadaşlar. Burada birkaç gün oyalanmamız lazım. Eğer bunun üzerinde oyalanırsak işte o zaman 30.000 dolar ve üzeri gelecektir. Zaten en son iğne attığı yer 29.000 doların üzeri. Burayı bir yokladı. Bu ne demektir? Ben 30'da yoklayacağım demektir. Öyleyse ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Nerede destek, nerede direnç hocam? İşte güzel kardeşlerim. 27.000 iğnesiyle destek, hatta normal desteğimiz 27.500 dolar. Yukarıda da direncimiz 28.500 dolar. Bu iki bant aralığından bir kendini kurtarması lazım. Peki hocam Ethereum nereye gidiyor? Ethereum'da güzel bir momentum var. Gördüğünüz gibi oklar hedefini 12'den yine vurdu. Evet, son çektiğimiz ok 1943 dolarmış ve tam da buraya iğne atmış arkadaşlar. Şu an 1872 dolar ve %1.87'lik bir kırmızılık hakim an itibariyle. Evet, yukarı yönlü momentumda bu oklar hedefine gelecektir. Tabii ki hedefimiz önce 2000 doların üzeri, daha sonra 3000 dolar seviyelerine doğru Ethereum'da bir momentum oluşur arkadaşlar. Peki hocam Iris'te durum ne? Iris'te grafik çok güzel arkadaşlar, bakınız. Iris'te düşen kanal kırıldı. Şimdi bu düşen kanaldan geri döndüğümüz zaman Iris bize nereyi gösterecektir? 0.050 dolarların üzeri gelecektir Iris'te. Bu ok hedefini 12'den vuracak. Aynen 12'den vurduk dediğimiz gibi bunu da diyeceğiz arkadaşlar. Daha önceki çektiğimiz şuradaki ok nereye koymuşuz? 34'lere koyduk ve dedik ki 50 üzeri geliyor. 53'e kadar iğne attı. Hatta 52-62'ye kadar yine orayı da 12'den vurmuş olduk. Aptos ne yapıyor hocam? Aptos'ta Nisan ayında, yani bu ayda bir patlama gelebilir arkadaşlar. Aptos'u takip edin. Şu an 11,5 dolar seviyelerinde olan Aptos tekrar eğer 12,5 doların üzerine çıkarsa 16 ile 20 dolar aralığına doğru bir momentum sergileyebilir. Aptos'a dikiz beyler. Evet, Aptos'ta durum bu. Peki hocam Feçeli ne yapıyor? Feçeli arkadaşlar %2 gibi ama 35 desteğini koruyor. Burayı kaybetmiyor. Bakınız, düşen trend kırılır kırılmaz geleceği Feçeli'de ilk hedef 0.60 yolculuğudur. Peşinden baktırır bizi, nefes bile aldırmaz. Ya hocam alış emri veriyorum almıyor demeye başlarsınız ondan sonra. Sen çünkü neden? Sen çünkü diyelim ki 0.39'dan alış verdin ama okeyleyene kadar 0.42 oldu fiyatı. Nasıl alacaksın oradan? Kim satacak sana onu? Efendim sen 41'den 42'den alış veriyorsun. Hatta 1 dolar da üstten verdin ama ben öyle zaman çok yaşadım arkadaşlar. Onun için sizlerle bunları paylaşıyorum. Yani Piyasa şu an iyiyken, boşta paranız varken kararınızı kendiniz vereceksiniz. Yani alımlar için uygun yerlerdir, uygun zamandır. Yapay zeka coinlerinin geleceğinin zaten olduğunu söylemiştik. Bir dönem metaverse'lerin yıldızlarının parladığı dönem yaşandı. Bu 2023'te de yapay zeka coinlerinin yıldızının parlayacağından benim şüphem yok arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, kararınızı kendiniz vereceksiniz. GRT 0.14 desteğini koruyor. Bakınız şu an 0.14.70'lerde 15'e yakın. Evet, düşen trendi kırdı. Güzel bir formasyon. Fakat EMA 50 günlük ortalamada takıldı. Velev ki burayı da kırarsak güzel kardeşlerim yönümüz 30'dur. 0.30 dolara doğru hareket edecektir. Evet, diğer bir taraftan İNJ coin. İNJ coin. Bakınız formasyonu tamamladı. 4 saatine bakınız. 4 saatine bakınız. Düşen trendi tekrar kırmak üzere. Ha, şöyle 5 dolar düşünüyordum ben. 5 doları görebilir ama 5.10'a kadar iğne attı geriye. Nereden hocam? 6 dolardan. 6 dolar hedefimiz zaten vardı. Şöyle haftalığına baktığımızda okları görüyorsunuz değil mi? Hepsi 12'den vuracak arkadaşlar. 1 vurdu, 2 vurdu, 3. vurdu. Şimdi 4. 6.75, 5. ok 7.24. Bunlar hedeflerini 12'den vuracaklar. Şu anda %1.10 yükselişte piyasanın kırmızılığında yeşillikte olan İNJ görüyoruz. Peki hocam tamam, onu da anladık. Jasmy ne yapıyor? Jasmy arkadaşlar normal şartlarda düşen trend kırıldı. Jasmy'nin takılabileceği 0.0075 dolar seviyeleri var. Çünkü orada EMA 50 günlük ortalama var. Burayı kırarsak Jasmy de yoluna devam edecektir diye düşünüyorum güzel kardeşlerim. Videoyu fazla uzatmayacağım. Biraz seri geçiyorum arkadaşlar. Ankara ne yapıyor? Ankara'da da fincanını tamamladı, kulpunu tamamladı. Dönüşler tamam. Ankara 50 yolculuğu arkadaşlar. Bakmayın %3 kırmızı olduğuna bugün. Ankara'da da durum bu şekilde devam ediyor an itibariyle. Peki hocam Chiliz ne yapıyor? Chainlink ne yapıyor? Chainlink'te de %1'e yakın 0.80'lik bir geri çekilme olsa da düşen trendin kırıldığını söyleyebiliriz. Nasıl düşen trend hocam? Bakınız Chainlink'te hatta haftalıkta öyle bir formasyon gelmiş ki arkadaşlar. Öyle bir formasyon gelmiş ki ben şöyle yapacağım burayı. Fincan kulp gelmiş arkadaşlar. Bakınız şu bizim kulpumuz. Şu da fincanımız. Fincan kulp gelmiş Chainlink'te. Bu da bizleri şuralara götürebilir arkadaşlar.
9.85. Evet, 9.85. Link şu an 7.26 olduğuna bakmayın. 7.26'da olduğuna bakmayın. Peki Clear'a bu sefer bakmayalım. Çünkü aynı dünküyle aynı anlattıklarım geçerli. Chiliz. Chiliz'de dün güzel bir momentum vardı. Nihayet dedik 13'ü kırdı ama üzerinde kalamadı. Yine deneyecektir arkadaşlar. Chiliz 13'ü yine deneyecektir bana göre. Bakınız EMA 50'yi kırdık çünkü. EMA 50'nin üzerinde 4 saatlik mumları da kapattık. Hatta günlük mumu da kapattık. Öyleyse Chiliz dikkat edin artık diyor. Beni takip edin diyor arkadaşlar. Chiliz'e dikkat beyler. Bir anda 16-17 lira doğru bir momentum sergileyebilir. Audio ne yapıyor hocam? Audio EMA 50'nin hemen altında fiyatlanıyor. Günlük grafiğinde şu anda 0.28 desteğini kaybetmiyor bakınız. Bir anda audio'dan da sert bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Şurayı filama düşürürsek bu derinlik yani 35-36'lar 40'lara doğru bir yolculuk audio için de söyleyebiliriz arkadaşlar. Audio'da durum bu. Peki Spill'de durum ne? %1 civarında bir kırmızılık var. Onda da yön yukarı doğru hareket ediyor ve sıfırı atma yoluna doğru gidecektir. Küçük kırmızılıklar sizleri yanıltmasın arkadaşlar. Peki Solana ne yapıyor hocam? Solana EMA 50 ve 200'ün üzerinde 22 dolar direncini kırarsa da arkadaşlar 25'e hatta 30'lara doğru gidecektir. Peki AX'ta durum ne? AX 9 dolar 14 sent seviyelerinde bir direnç var. Şu anda 8,5 dolardayız. %2,5'da kırmızılıkta hareket ediyor an itibariyle. Gala direnci kırmak üzere EMA 50'yi 40'ın üzerinde konsolide olmuş durumda. Buradan yukarı yönlü bir momentumda 0.045'lere doğru bir hareket gelebilir güzel kardeşlerim. Gala'dan da bahsedebiliriz bu şekilde. Evet. Peki Galaxy ne yapıyor hocam? Galaxy 1.8. Galaxy EMA 50 ve 200'ü kırdı. Galaxy bir anda dönerse arkadaşlar 2 dolar direncini soluksuz kırabilir. Nereye gidiyor? 2.16'lara doğru bir momentum Galaxy'den de gelebilir. Peki Galaxy'den sonra şöyle bakalım. Ne var önümüzde bizim güzel kardeşlerim? Fantom'a bakacağım değil mi? Yani bir de Fantom bakalım. Fantom'da durum ne? Evet, Fantom %2.61'lik bir geri çekilmesiyle 0.45 desteğini koruyor. EMA 50'nin üzerinde. Fantom'da da hedefimiz yarım doların üzeri arkadaşlar. İlk başta buralar gelebilir. Fantom'a dikkat beyler. Peki Lunch.
LUNC'ta durum ne? 0.36'lık bir kırmızı, 0.30 12 dolar seviyelerinde yatay negatif olarak yoluna devam ediyor. Yükseliş için nerelere gelmesi lazım LUNC'un? Şöyle günlükte baktığımızda yani 12.75 hatta 13'ün üzerine atması lazım. Yukarıda da 14 görülüyor. Buralara doğru bir momentum sergilerse ve 14'ün üzerinde de kalırsa devam eder mi? Onu da bekleyip göreceğiz. Luna 1 dolar 27 sent direnci kıramadı. Düşen trend devam ediyor. Desteği olan 1.20 orayı da korumaya çalışıyor güzel kardeşlerim. Peki Dogecoin'e baktığımızda Doge'de de bugün %3'e yakın bir geri çekilme var. Formasyon tamamlıyor. Eğer 85'lerden geri dönerse arkadaşlar Doge 0'ı atmaya kadar gidebilir. Şu anda bir formasyon tamamlama hazırlığı içinde. Doge için daha önceki çekilen oklar da hedefini 12'den vurmuş görüyoruz. Peki Shiba ne yapıyor hocam? Shiba 0.4011 dolar seviyelerinde ve %2,5 civarında bir geri çekilmesi var. Desteğimiz 10, direncimiz 11,5 görülüyor Shiba Coin'de güzel arkadaşlarım. Evet. Bugün yine şöyle XN demiştiniz. XN'de de bugün bakınız %16'lık bir yukarı yönlü momentum var. 0.6034 dolar seviyelerindeyiz. Düzeltmesi devam edebilir. Yani düzeltmeye geçebilir güzel kardeşlerim. Yukarıda 71 direnci var. 34'te şu anda. Burada güzel bir formasyon yapması lazım. Daha önceki ok iki katı hedefini vurdu. Onun için de şu anda elinde olanlar zaten kar realizasyonu yapmışlardır arkadaşlar. Biraz düzeltmesini beklemeniz lazım. Peki SXP dönüyor mu geri? SXP'nin 4 saatini ele alacak olursak bakınız henüz trendin kırıldığını söyleyemeyiz ama yön arayış mumuna girdi. SXP bu düşen trendi bitirirse arkadaşlar, yani buradan şuradaki düşen trend biterse SXP'de bizleri yukarıda ne bekliyor? Şöyle bakalım. Burası 1 dolar arkadaşlar. 1 dolar bekliyor SXP'de diyebiliriz. Peki hocam onu da anladık. Ontoloji. Evet, ontoloji. Hay maşallah maşallah. Arkadaşlar şöyle günlük grafiğine bakalım. Ontoloji için çektiğimiz oklar hedefine gelmiş mi? Gelmiş. Buradaki ok geçmiş. Buradaki ok iki katı vurmuş. 35'lere kadar iğne atmış. Şu an 30'larda. Tabii ki bizim okumuz da tam 30'muş. Orayı bulduk şu anda. Bir formasyon yapacaktır. Bir alçalan takoz yükselen grafik formasyonuna tekrar girebilir güzel kardeşlerim. Ontoloji. Peki hocam BEL demişlerdi. Unuttuk onu biz dün. BEL coin ne yapıyor? Bir de ona bakalım. BEL 0.63 dolardayız. Evet, oklar bir bir hedefini vurmuş daha önce. Şimdi de yine nereyi bekliyor? 67 direncini bekliyor. Kırarsa ne olur hocam? Kırarsa ilk önceki direnci 75, daha sonra da 1 dolara kadar yol alabilir güzel kardeşlerim. XCN yatay pozitif gidiyor ama geri dönüşü başlamış gibi duruyor arkadaşlar. Bakınız 4 saatlikte geri dönüş gelmiş XCN'de. İlk direncimiz bizim 61 seviyeleri görülüyor. Şu anda 47'lerde, buraya doğru momentum sergiler mi? Onu da bekleyip göreceğiz. Evet güzel kardeşlerim. Biraz hızlı oldu. Kusura bakmayın. Dışarı çıkacağımdan yayını bu şekilde yetiştirmeye çalıştım. Hakkınızı helal edin. İnşallah yarın daha güzel videolarla karşınızda olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.